Yönetim Kurulu adına hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyorum. E, <clears throat> destekleyen kuruluş olarak da Doğuş Üniversitesi'ne ve Tüketici Hukuku Enstitüsü'ne böyle bir kapsamlı toplantı düzenledikleri için e, teşekkür etmek istiyorum. Ancak e, tüketici derneklerinde de çalışmış bir kişi olarak burada tüketicilerin sesinin olmadığını, e, eksik olduğunu gördüm ve düşündüm. Çünkü e, mağdur olanlar burada değil. Onun için onların da e, biraz e, duygularını, düşüncelerini sizle paylaşmak istiyorum. E, tüketiciler e, bütün bu düzenlemelere ve bütün bu yasal duruma rağmen hala e, korunamıyorlar. Neden? E, bunların sebeplerini, çözüm yollarını ve tüketici derneklerinin de e, bir e, ses olarak birlikte çalışarak daha büyük bir ses olacaklarına e, inanıyorum. E, tüketici dernekleri bugüne kadar e, desteklenmediği için ve bu örgütlere e, olumlu bakılmadığı için de e, örgütsel bazda da onların seslerini fazla duyuramadıklarını veya basında yer almadığını e, da sizinle önce e, paylaşmak istedim. Şimdi tabii dünyada ben e, fazla kilitlendi galiba. Şey gitmiyor. on dokuzuncu yüzyılda gelişen e, evrensel beyannamede e, sekiz temel hakka sahip diyorlar. İşte temel gereksinimlerin karşılanması, güvenlik, bilgi edinme, temsil edilme, tazmin edilme, ekonomik çıkarların korunması, eğitim, sağlıklı bir çevrede yaşama. Şimdi bu haklara demin tüketici e, dernekleriyle ilgili konuşurken bu haklara baktığımız zaman bunlar gerektiği gibi E, gerektiği gibi uygulanabiliyor mu veya bunların hangisini acaba bu temel hakların hangisini halledebildik? Bu konuda bir sorunumuz var, bir anlayış değişikliğine ihtiyacımız var diye düşünüyorum. seksen iki Anayasası'nda bu Avrupa'da yaşanan gelişmelerle ilgili olarak da yüz yetmiş ikinci maddede bir düzenleme yaparak anayasamıza bu seksen iki yılında konulmuş bir şey ama yasaya bakıyoruz kaç yılına kadar, doksan beş yılına kadar e, yasamız e, Henüz ortaya konulmuyor. O güne kadar gazete küpürlerinde, gazete başlıklarında tüketici sorunlarıyla ilgilenen gazetecileri görüyoruz ve tüketici sorunlarını onlar hallediyorlar. Bu kanunun amacı ne çıkartılan doksan beş yılında kanun? Tabii Avrupa Birliği'ne giriş sürecinde alelacele rekabet kanunuyla birlikte tüketici yasası alelacele çıkartılmış durumda. Bunlar tabii ki tam tercümeyle, hocalarım daha iyi bilir, aynı şekilde tercüme edilerek alınmış. İşte tüketicinin aydınlatılması, eğitimi, bilinçlendirilmesi, çıkarların korunması, zararın tazmin edilmesi, çevrede gerekli önlemlerin alınması, örgütlerin teşvik edilmesi ve tüketicilerin kendilerini koruyucu girişimlerin özendirilmesi. Ben bakanlık temsilcisi burada konuştu. Kendisinin burada olmasını isterdim. doksan altı kuruşa, kuruluşa bilgi sorduk dedi. Ben İstanbul Barosu'na bakanlığın konuyla ilgili bir soru sorduğunu veya diğer barolara geldi mi bilmiyorum. Ee, bilmiyorum. Hatta böyle bir tasarıdan haberimiz olduğu için Tüketici Hukuku ve Rekabet Hukuku Merkezi'ndeki arkadaşlarla bunu paylaştık ve bir hazırlık yapalım. Yani biz de sormadılar ama yine e, şeyimizi bildirelim dedik. Görüşlerimizi bildirelim dedik ama yılbaşına kadar olduğunu ben burada öğrendim. Onun için yani hukukçular yok, tüketiciler yok. Siz kimle nasıl tasarıyı, e, hangi görüşlerle, hangi eksiği gidererek hazırlayacaksınız? Bunu da ben bakanlık temsilcilerine e, sormak istiyorum. Şimdi e, tüketici yasasında en önemli gelişmelerden bir tanesi hakem heyetleri. Hakem heyetlerinde de ben birçok konunun tartışıldığını, görüşüldüğünü e, düşünüyorum. Biz e, hukukçu olarak önce bu kurul kurulduğunda biraz karşı çıkmıştık. Ama hani hukukçu değil herkes, nasıl karar verilecek? E, biraz hukukçuların yüküyle bu kurumlar devam ediyor. Tüketici örgütleri ve hukukçular buna e, çok sıcak bakıyorlar ve sıkı takip ediyorlar diye düşünüyorum. Burada Anadolu'dan da gelmiş bir tüketici İl Hakem Heyeti Başkanı var. Ben de sekiz yıl e, İstanbul e, Sanayi Ticaret Müdürlüğü'nde İstanbul Barosu temsilcisi olarak hakem heyetinde görev yaptım. Bu çok fedakarane bir iş. Yani bir ücret otuz lira falan gibi bir para veriyorlardı o zaman. Ben o parayı hiç almadım. Yol parasını bile gidiş gelişi karşılamıyordu. Şimdi yine e, bakanlık temsilcisi şunu söyledi. Tüketici e, şeylerinin, hakem heyetlerinin azaltılacağını söyledi. Ben bunu da tüketicilerin ulaşması açısından yanlış buluyorum. O bölgelerdeki şikayetlerin az olması oradaki hakem heyetinin çalışmadığını göstermez. Oradaki halkın bilinçsiz olduğunu gösterir. Başvuru belki yapamıyordur, bilemiyordur. Bütün bunların dikkate alınması ve bu şeyde toplanması lazım. Tabii kaymakamlıklarda, ilçede de, Beşiktaş ilçesinde de görev yapmıştım. İlçede de bak, bakarsanız işte kaymakamların, kaymakamlığın içinde bir memurun görevlendirilmesiyle bu işler başladı. Yani buraya tam olarak adaptasyon sağlanamadı, bir kaynak aktarılmadı. Bunun için hakem heyetleri de hakikaten fedakarane çalışıyorlar. Devlet memurlarının gayretiyle, katılanların gayretiyle, ama yani kurumsallaşma henüz kaymakamlıklarda kurumsallaşma olmadı diye düşünüyorum ben. Şimdi hakem heyetlerinde her yıl biliyorsunuz miktarla bağlantılı bu başvurularda da işte bin yüz altmış bir altmış yediye kadar olan itilaflar ilçe hakem heyetlerinde müracaat, ilçe hakem heyetlerinin sınırı aslında üç bin otuz iki. Bu aradaki uyuşmazlıklarda e, tüketici mahkemelerinde e, bir yüz altmış bir altmış yedi ile üç bin otuz iki altmış beş arasında e, ki uyuşmazlıklarda da tüketici mahkemelerinde itiraz hakkı olduğu sabit. Hakem heyetlerinde kimler, bunları bildiğiniz şeyler, onları da e, kimlerden oluştuğunu e, kısaca geçmek lazım. E, yani hukukçulara burada çok büyük görev düşüyor. Tabii ki hukukçu olmayan insanların e, karar vermesi biraz daha e, konuyla ilgili, yani yasal bir karar vermesi e, zor. E, ancak e, bu da yerleşti. Yani o daha olumlu sonuçlar alındı ve mahkemelerin belki yükünü azaltmak açısından da e, önemli olduğunu bugün düşünüyoruz. Şimdi e, bu parasal sınırın altında kalan uyuşmazlıklarda da e, hakem heyetine başvurulması, yapılması zorunluluğu var. Taraflar arasındaki uyuşmazlığın itirazın iptali niteliğinde olması sonucu da değiştirmiyor. Satın alınan maldaki ayıp açık veya sonradan kullanımla ortaya çıkan ayıp şeklinde olabiliyor. İşte taşınır mallarda gizli ayıpla ilgili zaman aşımı iki yıl, konut ve tatil amaçlı daha önceki oturumlarda söylendi beş yıl, ayıplı malın neden olduğu zararların tazmini için üç yıl, kredi verenin sorumluluğu da ise taşınmazın teslim tarihinden itibaren bir yıl süreyle zaman aşımı süreleri işletiliyor. Ancak burada Tazmin edilme hakkı, e, tazminat, maddi manevi tazminat yasada olmasına rağmen e, çok geç hakem heyetlerinde bile bu konuda karar verilmesi e, gerekiyorken bu konu e, biraz geride kalmıştır. Yani maddi manevi tazminat hakikaten e, mahkemeler tarafından da çok e, olumlu bakılmıyor. İşte ispat etmeniz lazım maddi zararınızı, bunu belgelemeniz lazım. Ama sizin o parayı alabilmek için veya işte malın değişimini sağlayabilmek için yaptığınız çaba, uğraşınız, e, çektiğiniz eziyet, bütün bunlar hiç e, pek dikkate alınmıyor diye düşünüyorum. İşte bu e, seçimlik haklar da önemli e, tüketici yasasında. Tazminattan e, bahsettik. Burada e, hizmet sözleşmesi ve hizmet kavramının geniş yoruma ta, e, tabi olduğu tutulduğunda sözleşme ilişkisinin tüketici sözleşmesi olup olmadığı konusunda tereddüt varsa e, bu sözleşmenin tüketici sözleşmesi olarak değerlendirilmesi kabul edilir ve buna göre e, davaya devam edilir. E, tüketici bir hizmetin ayıplı sayılabilmesi için hizmette eksiklik olmalı. Bu hizmete bu hizmette ayıbın önemli olması ve tüketicinin bu durumu bilmemesi, hizmetin ifası dış sırasında ayıbın mevcut olması da mutlaka gereklidir. İşte ayıp nedeniyle sorumluluk e, müteselsil sorumluluktur. Bu önemli. E, Son yıllarda hayatımızda önemli bir yeri olan kredi kartları ile ilgili tüketici sorunları da e, bu kanunda düzenlenmiştir. A, ayrıca e, beş bin dört yüz altmış dört sayılı banka kartları ve kredi kartları kanununda düzenlenmiştir. Ama bakın hala biz kredi kartı aidatı ödeyecek miyiz, ödemeyecek miyiz? Bunların tartışması yapılmaktadır ve bankalar yaptıkları bütün işlemlerde tüketicileri mağdur edecek şekilde ve hepsi ayrı miktarda e, tüketicilerin mağdur olmasına sebep olan e, değerde paralar almaktadırlar. Bütün bunlar e, bizim tüketici yasası olmasına rağmen, tüketicilerin hakları olmasına rağmen, hukukun işlemesine rağmen onların yine mağdur edildiği konusunda, yani bunları banka hiçe sayıyor tüketicinin durumunu. Banka bu, bu konudaki mağduriyeti herkese gönderiyor, ekstreye koyuyor. Sözleşmede olmamasına rağmen koyuyor. Mesela gidiyorsunuz banka kredi sözleşmesi bir beş bin lira kredi alacaksınız. Size yirmi sayfalık kredi sözleşmesi imzalatıyor. İpotek var, rehin var içinde, efendim var Allah var, ne varsa var. Ben, benim de başıma geldi. Dedim ki herkesi bilinçlendiriyorum. Tüketici ola, e, tüketiciler bunu yapsın, bunu yapmasınlar. Okumanız mümkün değil o sırada ve imzalıyorsunuz bu kart, bu sözleşmeyi. Bütün bunlar e, bilinçlenmediğini tüketicinin gösteriyor. Hani bir gün sonra tüketicinin bilinçlendirilip bir gün sonra bu sözleşmeyi imzalaması biraz iyi bir adım diye düşünüyorum ben. E, hocam sizlerin gö- görüşleri hep akademik, ben <laughs> biraz uygulama olduğu için e, şikayetleri de dile getirmek istiyorum. İşte on iki punto, siyah harfler falan, yani bunlar yazılıyor ama yine uzun. Bunları okumanız mümkün değil. Tabii ki Borçlar Kanunu'nun değişmesi tüketici yasasına uyumlu hale getirildi. Şimdi tüketici yasası Borçlar Kanunu'na uyumlu hale getirilmek için biraz değişiklikler mutlaka gerekiyor. Şimdi e, <clears throat> tüketicilere bu e, kredi kartlarıyla ilgili durumun tek tek tabii ki sözleşme, bu konuda olumlu kararlar alınsa bile herkes tek tek sözleşme sahibi olduğu için herkes için genele e, şamil olmuyor. Herkes ayrı ayrı müracaat ederse ya geri alıyor bu e, şey aidatları ya alamıyor. Bu şekilde mahkemeye veyahut gidiyor. Bu şekilde devam ediyor. Şimdi kredi sözleşmeleri sözleşme hukuku çerçevesinde çözümlenebilir ve yapılan fazla e, ödemede on yıllık zaman aşımına tabidir diye bir hukuk genel kurul kararı var. Tabii ki bu e, kurul kararları da hepsi e, olay e, o e, durumdaki olayla ilgili. E, ben bazı Yargıtay kararlarından da size e, örnekler sunmak istiyorum. Sabit telefon aboneliği nedeniyle alınan masraflar karşılığı olduğundan abonelerden eşit ücret alınmasının yasal olduğu, ayıplı araçla ilgili davada aynen ifası mümkün olmayan para borcuna dönüşen aracın değerini haciz tarihi itibariyle belirlenmesi gerektiği, limited şirketin kullandığı kredi sözleşmesi tüketici sözleşmesi olsa bile bu davada e, ticaret mahkemesinin görevli olduğu, abonelik sözleşmesinin tek taraflı idarece önceden hazırlanmış standart sözleşme olması durumunda haksız şartların geçersiz olduğu, sözleşme yapıldıktan sonra olağanüstü bir neden meydana gelmesi halinde ve Medeni Kanun ikiye göre sözleşmeye müdahale edilebileceği, davacı ve banka arasında sözleşme ilişkisi bulunmadığından sahte kredi kartı nedeniyle açılan menfi tespit davasında görevli mahkemenin Asliye Hukuk Mahkemesi olduğu, Konut alan davacı maldaki ayıp, açık ayıpları teslim tarihinden itibaren otuz gün içinde satıcı veya malike ihbar etmek zorundadır. İhbar yapıldığından e, sonra beş yıl içerisinde tüketici dördüncü e, tüketici yasası dördüncü maddesine göre dava açılabilir. Yapılan satış işlemlerinden taraflardan birinin tüketiciye karşı müteşebbis olması halinde sözleşme tüketici işlemi kabul edilir ve tüketici yine mahkemesi görevlidir. E, düğün hizmet sözleşmesinde fotoğraf video kaydının eksik ve ayıplı olması, bu işte menfaati olan gelin damat sözleşmeyi onların yararına yapan kişi de davacı olabilir. Ayıp nedeniyle maddi manevi tazminat istenebilir. Davacı tarafa satın aldığı içki şişesi içinde sinek bulunması, içkinin içilmesi halinde manevi tazminat istenebilir. Bu tabi ilaç da olabilir. Davacının otomobilin ayıplı olması nedeniyle tamir seçimlik hakkının kullanmasına rağmen açılan davada aracın gizli ayıplı olduğunun anlaşılması durumunda tercih hakkı ıslaha gerek olmadan bedel iadesi olarak da değiştirilebilir. E, bu e, Yargıtay e, Hukuk Genel Kurulu kararlarını da önemli bazılarını da sizinle paylaşmak istedim. Ben beni sabırla dinlediğiniz için hepinize teşekkür ediyor, bitiriyorum. Çok
Sayın Aytekin Tuskan'a tebliğ için biz de teşekkür ediyoruz ama özellikle zamana uyduğu için de.